Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim mutfağımızda e, başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle tost ekmek var. Görüyoruz. Burada yeni adımız, kaşarımız. Ne bu? Tam yağlı taze kaşar peyniri. Bunu kullanacağım. Bunu nasıl sucuk kullanacağım? Azıcık kalmış. Neredeyse bitiyor. Şöyle koparmam lazım. Öncelikle bıçakla ama sakın dikkat edin çünkü keskin, çünkü en iyi hep dikkat edin. Şimdi öncelikle ekmeğimizi ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane ekmeğimiz şuradan koyuyoruz. Öncelikle kaşarı keseceğim. Öncelikle şöyle kısmından keseceğim. Yavaş yavaş nazikçe kesiyoruz. Bence yeterli. Çok güzel oldu. O da yeterli bizim için. Şimdi sucuğumuzu da keseceğim. Şöyle sucuk güzel. Taze. Sonra da böyle kestik. Öncelikle mayonez üstüne sıkacağım mayonezimi. Önce şunu basacağım. Şöyle. Şöyle koydum. İçeride güzelim. Kaşarımız, sucuklarımızı burada görüyorsunuz. Hemen üstünü kapattık. Şöyle takalım. Aman. Düşme. Evet, taktık. Hemen ısıtıp e, bekleteceğiz arkadaşlar. İnşallah ısıttığı zaman biraz bekleteceğiz. Öncelikle yap. Şunu da çöpe atmak istiyorum.
Şu an ısıyor. Hemen şu üstünde ek, tost ekmeğimiz, tost ekmeğimiz e, tost makinesine koyuyorum arkadaşlar. Şöyle koyduk. Basılıp şöyle güzelce dikkat edip bir kapattık. Şunu topluyorum, hemen gidiyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hemen turşunun suyunu çıkarttım. Olmasın olmasın. Şöyle keselim. Kestik. Turşusunu hemen çok çok ısınmasın. Yanımıza almak istiyorum sürekli. Şöyle yanımıza aldık. Yanımızda burada göz karaya hemen şöyle şöyle yaptım. Bu kadar yeterli benim için. Şöyle süreceğim. Biraz şunu erisin. Burada iki parça göstereyim size. İki parça turşusunu kestim. Güzelce şöyle kalsın kenara. Onun için dört kaç dakika oldu? dört dakika olsun. Şu an erisin yağımız. Yağ bıçağımız ayayım. Yağ bıçağımız. Evet. Bunu da söyleyeceğim. İnşallah fazla olacaktır arkadaşlar. Şu an yağımızı eridi. Şöyle sürüyoruz. Güzelce. Güzel bir nar kızartısı istiyorum. Nar gibi. Şöyle sürüyoruz. Şöyle. Şöyle sürüyoruz. Sürdük. Öncelikle turşumuz koyalım. Turşumuzu koyduk. Hemen dağılmadan koyduk. Sesi duyuyorsun arkadaşlar. Çok sesli. İyi yağ oldu. Hemen timsah yazdım.
Tabii ki bizim motorumuz olduğu için yapmalı zorundayım arkadaşlar. Ee, inşallah beğendiniz mi? Hemen aşağı abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer sayfalara bakabilirsiniz. Aşağı kısmına yorum yapmayı ve like bekliyorum arkadaşlar. elli like bekliyorum. Hemen hadi gelin, elli bir like bekliyorum. Basın. Çok like bekliyorum. Hemen basıp bittik. Hemen video durdurup hemen like'ı basın arkadaşlar. Like'ı bekliyorum. İnşallah beğeneceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Sosunu bitecek neredeyse. Şu an henüz bakacağım. Of of. Şunu güzel bakar mısın? Göstereceğim inşallah. Video durduracağım. Göstereceğim. Biraz olsun istiyorum. Şöyle basıp şöyle iki basın ki güzel pişsin, koku gelsin diye istiyoruz. Arkadaşlar of. Bir tane yağ söyleyelim. Hemen şöyle tutam yeterli bizim için. Of. Şuna bak be. F B. Şu an kaşımız da erimedi. Şöyle sürdük. Daha bekleyeceğiz. Belki yeter aslında ya. Bakayım. Belki yeterli. Hemen şöyle kapatalım. <clears throat> Çektim. Tavamızı almak istiyorum. Hemen tavamı aldım. Hemen elimi yamadan elimi yamadan alıp işte tosumuz hazır. Bakınız tosumuz da hazır. Hemen şöyle geçelim. Tadına bakacağım nasıl olmuş. Çok merak ettim. Şöyle tadına bakacağım. İnşallah beğeneceğimi düşünüyorum. Öncelikle e, tostumu yaptık. Tekrar göstereyim. Şöyle tostumuz da yaptık. Şimdi tadına bakacağım nasıl olmuş. Hemen şöyle.
Şöyle. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Ben beğendim. Tozum harika oldu. İki e, koydum. E, turşumuz. Mesela turşumuz, kaşarımız, sucukluğumuz, turşumuzu koyduk. Görüyorsunuz saçı uzuyor. Ben bunu beğendim. Hoşuma gitti. Ee, Tadınız beğendiniz mi? Fazla olmuşsundur. İnşallah beğendiniz mi? Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla olmuşsundur. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve iyi günler. Hemen yorum aşağıda kısmından yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.